Şimdi kardeşler bakın. Atamız Osmanlı şeker bile üretemedi diyenler iyi dinlesinler bu videoyu. Bakın şu verilen akustiğe bakın. Yüzlerce yıl önce yapılmış olan bir imaret. Akustiği veren şey de şu ince kesimler. Hiçbir mikrofon bağlantısı falan yok. Normal bir camide ses sistemi düzenlenmiş, en kaliteli sisteme getirilmiş bir yerde verilecek olan ses kalitesini şu yer veriyor. Sadece bir yapım ile, bir kesim ile. Şimdi bir sure okuyacağım. Allah aşkına dinleyin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Sadakallahul azim. Adamlar yapmış. Allah bin kere razı olsun.